Ay tatlım, hepimizin burada durmasına hiç gerek yok. Herkes bana kimliklerini versin. Ben hepimizin kaydını yaptıracağım. Sen de burada bekle, tamam mı yakışıklı? Selin, tatlım ver kimliğini. Sen benle kalıyorsun. Al bakalım.
Bora kimlikleri istiyorlar, ne yapacağız?
Seninkini veremeyiz. Üstünde benim kabak gibi soyadım yazıyor.
Merve Mutlu Durul. Yakıştı be.
Yakıştı.
Ama evli olduğumuz burada ortaya çıkarsa feci patlarız.
Ee, ben kendi kimliğimi vereyim. Seninkini unuttuk diyelim.
Ya o zaman da T C'mi sorarlar.
Doğru.
Ferruh Beyciğim.
Sen kaç o zaman. Ben onları oyalayayım. Ne yapalım?
Kahraman severim.
Harold yani.
Bora Beyciğim, hu hu. Duyuyor musunuz?
Geldim geldim Azmiye Hanım.
Odanın anahtarını aldım Burak. Gidebiliriz. Yalnız pencerenin yanındaki yatak benim, ona göre.
Ben kendime ayrı oda tuttum. İstediğin yerde yat.
Oh be! O da bana kaldı. Hay yaşa Burak.
Bora. Bora.
Hı. Ha, tamam geldim abi.
Bizim odamız da burasıymış.
Uzakmış ya.
Hı hı. Sonra görüşürüz.
Tamam güzelim.
Ya uf Demir ya. Tatilde kot mu giyeceğim?
Ben bunu temizlik yaparken giyiyorum. Keşke valizimi kendim hazırlasaydım. Gel.
Ne haber komşu?
Selin, bunlar ne?
Ay, ben valizimi sabah hazırladım da elime ne geçtiyse attım içine. İşte her şeyden biraz var.
Şişt. Şişt bak bir ya. Demir Bey'le Alara birlikte gelmiş, doğru mu?
Hmm. Evet, beraber geldiler.
Seni bıraktıktan sonra gidip aldı herhalde.
Bunlar Paris'te ilişkilerini resmiyete döktüler, ben size söyleyeyim.
Vallahi bence Yıldırım Bey bile farkında, biliyor musun? Yani kız Demir'le tatile çıkabilsin diye resmen işlerin ertelemesine izin verdi.
Şok şok şok. Artemim İç Mimarlığın karizmatik yöneticisi Demir Erendil, ünlü otelci Yıldırım Giritli'ye damat mı gidiyor? Ee, ya bunlar aynı odada falan mı kalıyor yoksa? Hani sevgililer ya.
Ay, elinin körüyle kalsın. Bana ne ya?
Kızlar merak etmeyin, ben kontrol ettim. Odaları yan yana bile değil. <laughs>
Ne demek odalar yan yana değil ya? Ben özellikle öyle ayırtmıştım.
Ama sonra arayıp değiştirmişsiniz hanımefendi.
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Dün telefon etmişsiniz, not alınmış.
Bir karışıklık olmuş belli ki. Tamam, tekrar değiştirin o zaman.
Ama maalesef şu an yanındaki oda dolu.
Hatta odaları bayağı uzak birbirlerine.
<laughs> İyi de sen niye bunu kontrol ettin Azmiye?
Ettim işte canım ha.
E tabii yani bu bir iş seyahati sonuçta. E, demek ki Demir Bey hala özel hayatıyla iş hayatını birbirine karıştırmamaya dikkat ediyor.
Oho, kızlar! <laughs> Sohbet mi ediyordunuz? Ay vallahi bayılırım. Bütün kızlar toplanmış Leyla.
Ya, <laughs> bütün gençler toplanmış. Ne konuşuyordunuz bakalım ha?
Ee, ay hadi artık bahçeye çıkalım. Burası beni biraz bastı. On kişi bir arada olunca.
Aa Selin'cim biz geldik diye mi gidiyorsun?
Aha! Olur mu öyle şey Firuze Hanımcığım? Zaten birazdan bahçede buluşacaktık. Hem Alara Hanım birbirinden güzel oyunlar, eğlenceler, yarışmalar ayarlamış.
Aa, nasıl yarışmalarmış onlar bakalım?
İşte grup oyunları falan.
Alara Hanım yarışmak mı istiyor? Neyine güveniyor acaba? Hayatında bir tane ağaca tırmanmış mıdır? Babasının etkisi olmadan neler yapabilecek göreceğiz.
Ee, Selin, sakin arkadaşım. Hep birlikte oyun oynayacağız.
Aynen Aydacığım, aynen. <laughs> Bir oyun oynanıyor zaten. Gece bakıyorum başka, gündüz bakıyorum başka. Ama bu sefer oynanan ben olmayacağım. Eğer oyun oynayacaklarsa onlara hayatlarının en acı yenilgisini yaşatacağım.
Demir'le Alara'dan mı bahsetti şimdi o?
Hmm.
Kim oyun oynuyormuş Selin'e? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ay ben de gece başka gündüz başka kısmına takıldım.
Ya o yarışma falan deyince hırs yaptı. Herhalde kendi kendine ne dediğini bilmiyor öyle. Hadi çıkalım biz de.
Aynen, hadi gidelim.
Hadi.